İlk Yunanistan yolculuğumuz. İlk Yunanistan yolculuğumuz. Onur abiler falan çıktı. Ee, gidiyoruz. İlk Yunanistan seyahatimiz için sabah yedi sularında yola çıktık. üç motor olarak Yunanistan, Dedeagac, Xanthi yani İskeçe ve Kavala'ya kadar gitmeyi planlıyoruz. Ee, bir gece konaklamalı bir gece, gezi yapacağız. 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 Yapacağız lan. Ee, şu anda ilk durağımız Tekirdağ. Orada böyle bir mini kahvaltı molası vereceğiz. Bir adet Cross Tourer bin iki yüzümüz. Biz Integra ile çıktık bu seyahate. Arkada bir adet de Onur abinin N C yedi yüz elli X'i var. Görüşürüz. Evet, İstanbul'dan sabah yedi gibi buluştuk. Pardon, bu bizden değil. Şu kadro buluştuk. Nereye gidiyoruz? Yunanistan'a. Tekirdağ merkezdeyiz. Bir şeyler yiyelim, öyle devam edelim dedik. Ve kahvaltı soframız. Klasik Bülent börek yiyoruz. Buradan sınıra doğru devam ediyoruz.
Biz yola çıkmadan önce e, seyahat sağlık sigortasını motosiklet için yeşil sigortayı e, sigortacımızdan yapıp almıştık. E, ve bunları dosya halinde yanımıza da aldık. Fakat e, hiç kimse bize kapıda, gümrükte, ne bizim orada ne karşı tarafta e, sormadı. Herhalde sistemden gördükleri için sormuyorlar. Biz böyle kocaman bir dosya halinde aldık ve motosiklette yer kapladı. E, bir sonraki çıkışımızda yanımıza bu İlkimin elinde olan evraklar, böyle koca bir dosya. Bakmadılar bile. Alır mıyız? Almam. En kötü içindekileri alacaksam, e, yeşil sigortayı yanıma almayı planlıyorsam onu böyle sekize katlayıp falan böyle ufacık yapıp bir kenara koyarım. Boş boşuna böyle gezdirdik yanımızda, öyle götürdük getirdik, hiç kimse de ilgilenmedi. Dediğim gibi üç dört dakika içinde de bizim gümrük kapısındaki işlemlerimizi hallettik. Ee, sonra Yunanistan gümrüğüne doğru devam ediyoruz. Mikrofonun orada bir azizliğine uğradık. Ee, güzel, keyifli konuşmalarımız da vardı aslında ama burada giyinelim mi, giyinmeyelim mi, bir daha gi-, gireceğiz mi, çıkacağız mı, kontrol var mı diye planlıyorduk. Karşı tarafta gözüken bir sonraki alanda tekrar, e, bir kontrolden geçeceğiz.
Bu arada Edirne'ye kadar muazzam geldik. Yani hava, rüzgar, koşullar çok güzeldi. Fakat şu İpsala sınır kapısının böyle iki kilometre gerisinde, bir kilometre gerisinde bir yağmur başladı. Bir yağmur başladı. Anlatamam. Ee, bu arada bu İpsala'dan yurt dışına çıkacak olan arkadaşlar için ee, benzinlik, benzin nasıl yapıyoruz olayı var. E, yurt dışında euro ile almak istemiyorsanız, euro ile maaş almıyorsanız eğer, bu sınır kapısına takribi iki kilometre geride e, zaten dümdüz bir yol, hani böyle tarif edebileceğim sağda solda falan diye bir şey yok. Sınır kapısının tam iki kilometre gerisinde sağda bir Shell benzinlik var. Ee, buradan çıkış yapan herkes oradan yakıtını alıp çıkıyor. Abi de doblocu gibi zaten. Ee, kolu atmış, tek eli dışarıda. Ee, burada şey dedi, kayıt yapıyor mu dedi. Yok daha başlamadık dedim. Ee, aslında o an başlamıştık. Bak şu anda kayıt yapıyor mu diyor. Ben de hayır henüz başlamadık dedim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, see you later falan filan. Ee, yakıtı dediğim gibi kapının hemen iki kilometre gerisinde Shell'den alabilirsiniz. Arabayla geçiş yapacak olanlar için söyleyeyim. Ee, biz pazar günü bu turu başlattık. Ee, pazar günü yola çıktık. Bize benzinlikteki arkadaşlar, abi dün sınır kapısından geriye doğru üç kilometre araba kuyruğu vardı. Büyük otobüsler, binek araçlar, ne ararsanız vardı dedi. Biz pazar günü giriş yaptık. Çok fazla bir kuyruk yoktu bizce. Biz zaten motosikletle en öne geçiyoruz. En öndeki araçlardan rica ediyoruz. Abi önünüze geçebilir miyiz diye. Birazdan izleyeceğiz. Bir tane kılçık vardı orada. Ee, insan gibi söyledim yani. Ee, hani girebilir miyiz? Yağmur da yağdı, ıslandık falan diye. Ya biz de saatlerdir bekliyoruz dedi. Ki yalan, saatlerdir falan bir beklemelik bir sıra yok. Ee, ayrıca ulan ıslanmışız yani hani. E, tabii buyurun falan demen lazım. Ee, Türktü arkadaş. Yani bir incelik beklerdik orada. Sonra şöyle bir karar aldık. üç motor tek sıraya girmeyelim. Çok göze batıyoruz. Çok dikkat çekiyoruz. Yani adam önüne e, geçmemize müsaade etse bile e, ne oluyor? Abi üç tane farklı işlem oluyor. Dedik ki bundan sonra tüm kapılarda, burada askerlerimizi selamlıyoruz. Tüm kapılarda üçe bölünelim. Herkes bir sıraya girsin diye. Şimdi Meriç Nehri üzerinden geçiş yapıyoruz. Onur abiler geçtik. Hala Türk sınırları içerisindeyiz. Türkiye sınırları içerisindeyiz. Hala da Türkiye sınırları içerisindeyiz. Ben nerede Yunan'a geçtiğimizi şimdi söyleyeceğim. Önde Talip, Cross Tourer bin iki yüz motoruyla bizi yolda üzdü biraz ama ee, şimdi çıkış kapısının orada tekrar e, Türk askerlerini göreceğiz. Onlara da selam veriyoruz. Hatta Yunan askerlerine de selam verdik. Çözemedik onlar kimdendi diye. Fark etmez, insan insandır diyoruz. Evet, şu bayrak Türkiye bayrağına kadar Türk askerlerimiz selam verdik ve şu an asfaltın rengi de değişiyor. Şu an Yunanistan sınırlarına girdik. Asfaltın dandikliğinden belli oluyor. Bizim o gerideki asfalt falan kaymak ama burası bildiğiniz patates tarlası. Hoplaya zıplaya gördüğünüz gibi gidiyoruz. Yunanistan'a girmiş bulunduk. Burada e, daha önceki videolardan gidenlerden e, aldığımız geri dönüşler şu şekildeydi. Kesinlikle paralı yoldan, otobandan gitmeyin. Hani köy yollarından gidin, geze geze gidin, daha keyifli dediler. Onu konuştuk biz de. Ee, ama navigasyon sadece otobanı veriyor, paralı yolu veriyordu. Ee, tırlar gümrük için sırada bekliyor, geçiş için. Öyle bir yerde ki bu bahsettiğimiz eski yol, yani paralı olmayan yol, birazdan göstereceğiz. Ben önünden geçtim. Ee, şahsen görmedim. Talip sanıyorum ki bize e, bu yoldan gidebiliriz. Bu yol o eski yol diye bir yola soktu bizi. Hakikaten de o yol o yolmuş. Yani bilmeyen direkt transit geçer. Ki biz de öyle yapıyorduk. Neredeyse. Şimdi burada gümrük, Yunanistan gümrüğüne geliyoruz. Yunanistan polisi bizi çok bekletir mi, bir kıllık yapar mı falan diye düşünürken abi hiç sorunsuz. Ne niye geldin, nereye gidiyorsun, ne yapacaksın, hiçbir şey sormadı abi. Baktı bunlar motosikletçi. Sürekli de gelip gidiyorlar. Bastı geçti. Hellas. Hellas Yunanca'da Neydi? Bir şeydi. Hellas. Yunanistan demek miydi? Yok ya, neydi bir şeydi. Daha sorduk nedir bu Hellas ya falan dedik. Neyse geldik şu anda Yunan gümrük memuru polis arkadaşımız evraklarımıza bakıyor. Vizemize bakıyor. Bir de az bir sonrakinde galiba göz ucuyla baktığımda önceki yani bu vizeyle Schengen vizemize nereye girmişiz onlara bakıyorlar. Böyle güzel yerlere girip çıktıysanız arkadaşlar hiç sorun yapmadan çat diyor, vuruyor damgayı, devam ediyorsunuz. <clears throat> Bakalım. Evet, burada çok kısa bir şekilde verdi pasaportlarımızı. Devam ediyoruz. Tekrar şurada duruyorduk galiba. Hayır, burayı transit geçtik. Bir yerde daha durmuyor muyduk? Aa, yok durmuyor. Tam bitti. Geçtik. Yunanistan'dan direkt geçiyoruz. Talip daha bir iki hafta önce arabayla Yunanistan'a geçtiği için çok böyle daha tecrübeli, sakin. Biz ulan acaba bir şey çıkartırlar mı falan modundayız. Bakın bu tarafa geçtik. Yani o tam sınır bölgesinde böyle bir yağmur, bir bulut, iç karartıcı bir hava var. Buraya geçtik. Burası böyle biraz daha güneşli, daha güzel, keyifli bir hava. Derken şu anda e, Dedeagac, Dedeagac sahile geldik. kırk dakikalık bir sürüş yaptık eski yoldan. E, sol tarafta kafeler, sağ tarafta kafeler, her tarafta kafeler. E, Dedeagac günlük güneşlik. Sınırdan sonra kırk dakika sürdüğünüzde bu Dedeağaç'a geliyorsunuz. Gayet güzel böyle bir Ayvalık havası, böyle bir sahil kasabası edası var buralarda. Müthiş kalabalıktı. Müthiş Türk vardı. Yani yan masamız, arka masamız, hatta e, oturduğumuz mekanda sipariş verirken e, sipariş alan kız bile Türktü. Türk plaka dönüşte çok fazla gördük. Bu girdiğimizde görmedik. Çok motosiklet var. Genelde Piaggio ve İtalyan grubu kullanıyorlar. Vespa vesaire. E, bu arada orada egzoz serbest. Her geçen scooter olsun, normal motosiklet, racing, touring vesaire aklınıza ne geliyor? Hepsinin üstünde egzoz var. Hepsi bağırttıra bağırttıra geziyordu. Şu tura, Yunan turuna Tracer dokuz yüzde katılamadığıma çok üzüldüm. Ee, biz de orada böyle biz de buradayız derdik. Fakat böyle fıtı fıtı yavaş yavaş sakin sakin Dedeağaç'ta Kahvemizi, çayımızı içtik. Dedeağaç'tan sonra nereye geçiyoruz? Xanthi, yani İskeçe. Türkçe adıyla İskeçe oluyor. Oradan da aşağı yukarı bir saat falan sürüyor diye düşünüyorum. Bir kırk beş dakika, bir saat aralığında. Xanthi bir üniversite şehri. Gece hayatı çok e, iyi. Biz mesela Xanthi ne ya bilmezdik. Haritadan bile bakmıyorduk. Ta ki bu turu planlayana kadar. E, kafeler, mafeler, restoranlar, meyhaneler, e, Xanthi kesinlikle aklınızda bulunsun. Xanthi, İskeçe kesinlikle gidin. E, ileride hatta onunla alakalı bir kısa videomuz da var. Eklediğimiz. E, öğrenci şehri, gece ikiye üçe kadar falan birçok yer açık. E, pazar günleri genelde kapalı oluyor etraf, marketler vesaire, alışveriş merkezleri gibi yerler. Onun dışında yeme içme olayında gayet e, eğlenebileceğiniz bir, keyif alabileceğiniz bir şehir Xanthi. Hala Dedeağaç'ın burada dedik bir içinden, çarşısından geçelim. Aslında çarşı dediğiniz böyle iki gıdım bir yer yani. İşte başından sonu iki dakika falan süren bir yer. Burada şey diyorum lan, benzinliğe baksana, evin altına benzinlik yapmışlar falan diyorum. İleride bir tane daha var buna benzer. B P var evet, sol köşede. Aslında bu Avrupa'da falan birçok yerde yasaktı diye biliyorum. Bizim ülkemizde de yasaktı ama bizim ülkemizde de birçok yerde var. Stadın oradaki Opet vesaire dersek evlerle iç içe, işte Üsküdar sahilde var. Buna benzer benzinlikler. Yani böyle Dedeagac bakınca, sokaklarından geçince hani yazlık bir mekan, bizden bir yermiş gibi. Hani küçükken gelmişiz de sanki yıllarca gelmemişiz. Aa, hadi tekrar tatile gelmişiz edasında e, diyebilirim. Sakin bir şehir, trafik yok. Saygılılar hem yaya hem motosiklete. Fiyatlar ucuz. dört kişi çay, kahve, kola vesaire bir şeyler içtik. Adam başı üç euro, üç beş euro civarlarında bir şey oluyor. Yani Türk kahvesi, double Türk kahvesi üç buçuk euro. Ee, ne bileyim, kolanın yanına bir Nescafe söylüyorsunuz beş euro falan, dört euro, beş euro civarlarında. Arabalar falan öyle çok lüks yeni araba yok. Avrupa'nın birçok yerinde yok aslında. O gösteriş merakı bize özgü bir şey.
Biz işte dediğim gibi pazar günü gittiğimiz için sağda solda görürseniz dükkanlar, alışveriş mağazaları, marketlerin birçoğu, birçok yer kapalı. Şimdi biz buradan soldan otobana, yani paralı yola bağlanıp e, Xanthi'ye devam edeceğiz otoban üzerinden. Bir tane solda bir Suzuki Burgman gördük. dört yüzdü galiba. Suzuki de çok fazla vardı. Çok fazla gördük şehirde. Transalp, eski Transalp'lerden çok fazla gördük. Ee, Piaggio dediğim gibi bol miktarda gördük. Ee, Vespa dünyanın her yerinde olduğu gibi çok sayıda vardı. Ve adamlar fazla milliyetçi diye düşünüyorum. Her yerde, iş yerlerinde, binalarda, millet evlerine falan Yunanistan bayrağı asmış. Yani her yerde cayır cayır bayrakları dalgalanıyor. Düşünüyorum bizim burada da böyle mi? Yok abi, bizim böyle sürekli yedi yirmi dört evimizin bahçesine, camımıza, balkonumuza astığımız bir e, Türk bayrağımız yok. İşte bizim nedir? Bayramdan bayrama, seyrandan seyrana, e, özel günlerde falan böyle bir bayrak olayına giriyoruz. Ama geçtiğimiz o köy yolları gibi yerlerdeki, etraftaki evlerin falan hep camında, penceresinde, balkonunda her yerde var. Tüm resmi kurumların kapısında böyle kocaman asmışlar falan. Bu şu an hala Dedeağaç'ın içinden otobana bağlanmaya çalışıyoruz. Güzel mekanlar var. Mimari çok güzel, böyle çok fazla yüksek kat yok. Genelde iki üç katlı. Evet, otobana bağlandık. Otoban bu arkadaşlar. İki şerit git, iki şerit gel. Asfalt, cillop, kaymak. Yani aslında bizim buranın bakıldığı zaman abi normal yolu dersin. Yani bizim Türkiye'nin normal yolu ya bu, niye otoban? Nasıl otoban? Niye para vereceğiz buna dersin. Abi vereceksin işte yani. Ve öyle çok ağam şahım bir para da vermiyorsun. seksen sent bir yerde verdik. bir nokta iki euro bir yerde verdik. Bir yerde daha bir şey verdik ama bir seksen mi? Hatırlamıyorum. Öyle çok göze batan paralar değil. Şimdi bunu T L'ye çevirme muhabbetine gireceksiniz. Hiç girmeyelim arkadaşlar. Ee, saçma olur. Yani bozukluk, cebinizdeki demir bir lira var yani, bir lirayı verip bir bariyer açılıyor. Gişeden geçiyorsunuz. Öyle düşüneceğiz. Toplamda üç gişede falan herhalde para verdik. Ee, gişede de Türk bilen biri vardı. Teşekkürler. Yani Türk, Türk bilen nedir ya? Türkçe bilen biri vardı. Ee, teşekkürler, iyi günler falan diye konuştuk.
Otoban burada böyle bir üç şeride çıkıyor. Ama genelde de böyleydi ya. Evet, üç şeritliydi. üç şerit, iki şerit arası ve bomboş gördüğünüz gibi yani. E, tatil günü olmasına rağmen ertesi günde bir Mayıs e, bir yoğunluk yok. Böyle şakır şakır akıyor. Evet, nereye geldik? Xanthi'ye geldik. Burası Xanthi, İskeçe. İskeçe'nin içindeyiz. Ee, İskeçe'ye gelmeden önce güzel bir yağmura yakalandık. Motosikletten de belli olduğu üzere. Xanthi'nin içinde ne arıyoruz? Oteli mi arıyoruz? Bir şey arıyoruz ama. Şehir çok sessiz, sakin. Hatta ben şey dedim. Ulan nereye geldik? Yanlış yere mi geldik acaba? Yani hayalet şehir gibi falan dedim. Ki bakın çok sessiz, sakin. Saat burada şu an dört, üç dört civarları. dört falan diyebiliriz herhalde. dört civarlarında dedik yani hiçbir hareket yok. Biz dedik yanlış geldik. Bu burada bize saldırıyordu ufaklık. Bir aklımızı aldı. Yanlış geldik ya, biz keşke burada kalmayıp Dedeağaç'a sürseydik falan, şey, e, Kavala'ya sürseydik falan dedik. Ama abi gece hava karardı. O zaman dedik ki iyi ki buraya gelmişiz. Yani gece muazzam. Sanki bütün gün herkes saklanıyor. Abi hava karardığı an herkes dışarı çıkıyor. Muazzam. Yollar hep böyle taş, Arnavut kaldırımlı yollar. Ha, bu gece dediğimiz mekan, yani gece hareketli olan yerlere geldik. Bu soldaki kafe neyse bilmiyorum. Abi sabah, akşam, gece yirmi dört saat dolu. Full dolu. Şimdi bu sağ taraftan yukarıya doğru çıkan hafif bir yokuşumuz var. Biz motosikletle çıkınca bir dikkat çektik. Turist olduğumuz her halimizden belliydi. Bu saatte bile işte bu kafeler mafeler böyle hafiften dolu diyebileceğimiz yerler. Gece burada canlı müzikler bilmem neler. Bu sol taraftaki meze bar. Akşam yemeğini burada yedik. Ee, beş kişi uzo dahil. Uzo içtik. Ee, iki tane somon yedik. Ee, ben jumbo karides yedim. Kalamar var, salata var. yedi sekiz tane meze var. Var oğlu var. Yani bir sürü şey yedik. beş kişi. Tatlımız, ee, salatamız, içeceklerimiz vesaire. yüz on dört euro bir para ödedik. Ertesi gün ee, Xanthi'nin içindeyiz. Hava güneşli. Böyle bir deremsi bir yer gördük. Ha dedik Karadeniz gibi yani, şuraya bak.
Çekiyor kamerayı ben kamera aldım.
Çanti'de, Çanti'den uzaklaşıyoruz artık.
O tarafta çekiyor.
Çanti'yi son böyle bir gezerek market buluyoruz. Markette küçük bir alışveriş yapıyoruz. Uzalar muzalar, hediyelikler falan derken Çanti'nin içinden böyle geze geze ayrılıyoruz. Bir gün önceki hava yağmur yağdı, sırılsıklam olduk.
Farka bak.
Yani acayip ıslandık. Abi Çanti'de şu anda mesela e, duramıyorduk. Üstümüzdeki kalın yağmurlukları çıkarttık. Montun iç rüzgarlığını falan çıkarttık. Bildiğin full yazlık halde geziyoruz şehir içinde. yirmi dört yirmi üç derece civarlarındaydı hava. Yine dediğimiz gibi şehir çok sessiz, çok sakin. Hani gündüz uyuyan, gece ayağa kalkan bir şehir Xanthi. İskeçe. Bir önceki geziden motosikletle buraya çıktığımız
Yağmurlu bir Yunanistan akşamı. Vespa. Sokak bitti.
Ama dolu yağıyor.
Yunanistan'da mahsur kaldık. Dolu yağıyor.
Evet sayın seyirciler.
Dönüş yoluna geçtik. Kahve molasında doluya yakalandık.
Bizde boş yok. Hep dolu yağıyor bak.
Evet.
Görüyorsun.
Yunanistan'da mahsur kaldık. Dolu yağıyor. Motor.
Alexandrapol.